Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay'a özgü kemmonlu biberli aş yapacağız. Babaannem soğanların kabuklarını doğradı. Şimdi soğanları doğruyoruz. Soğanı önce ortadan ikiye kesiyoruz. Sonra onu yarıya bölüyoruz. Hatay'da buna kemmonlu biberli aş deniliyor arkadaşlar. Soğanlarımızı doğrayacağız. Sonra arkadaşlar zeytinyağında kavuracağız soğanlarımızı. Babaanne biz buna kaç tane soğan doğradık?
Kadar.
4 tane mi?
1 kilo.
1 kilo soğan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı doğradık. Ocakta yağla kavurmaya gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi göz ayarı zeytinyağımızı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar soğanımızı 5-10 dakika pişiriyoruz. Sonra diğer malzemelerini koyacağız. Arkadaşlar soğanımız pişti. Şimdi diri kimyon koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kemmonlu biberli aşta soğan bol olur.
Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatacağız ve öyle birazcık pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, babaannem bir tane biber doğradı. İçine koydu şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi biber salçamızı koyduk. Kimyon. Tekrardan kimyonumuzu koyduk ve şimdi arkadaşlar yine karıştırıyoruz iyice. Yarım bardak su koyduk. Normalde arkadaşlar bu baş biberle yapılıyor. Bizim biber salçamız acı olduğu için biz biber salçamızı koyduk. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tuzumuzu koyduk biz. Şimdi yine karıştırıyoruz. Arkadaşlar bizim tenceremiz büyük olduğu için biz ona göre ayarlıyoruz. Yani göz ayarı yapıyoruz. Arkadaşlar bugün ev kalabalık olduğu için misafirimiz var. Onlar için yani böyle göz ayarı falan fazla yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bulgurumuzu koyduk. Bulgurumuzu önce yıkadık. Süzdük ve koyduk. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Sonra suyumuzu vereceğiz. Suyunu çekince pilavımız hazır olacak. Ve sunum tabağımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Ve şimdi yine karıştırıyoruz. Suyumuzu çekecek. Arkadaşlar tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bulgurumuzu koymuştuk ve suyunu çekmesini bekliyorduk. Yarım saat sonra hazır oluyor arkadaşlar. Şimdi çekiyoruz işte böyle yavaş yavaş. Yarım saat sonra arkadaşlar suyunu çekiyor. Ve biz sunum tabağımıza geçeceğiz. Size sunum tabağımızı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, babaannem tavuk da yapmış ve biz bugün tavuğu çekemedik. Ama başka bir zaman inşallah arkadaşlar tavuğu da çekeceğiz. Şu an ben size şöyle göstereyim. Aşımızın yanında, kimyonlu biberli aşımızın yanında tavuk da var. Sunum tabağında göstereceğim arkadaşlar. Size çok mükemmel bir sunum tabağı hazırlayacağım.
Aşımız şu an pişiyor. Ben size tavukları da göstereyim böyle. O şu an fırında. Evet arkadaşlar, kimyonlu biberli aşımız pişti. Yarım saat sonra şöyle göstereyim, suyunu çekmiş bir halde. Şimdi arkadaşlar sunum tabağımızı hazırlayacağız. Evet, şimdi arkadaşlar tabağımıza koyuyoruz.
Abla ben ne zaman çekeceksin?
Evet arkadaşlar, şimdi sunum tabağımızı yaptık. Şöyle göstereyim, yanında tavuk var. Şimdi tadınıma yapacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakacağım. Aşımız arkadaşlar çok güzel olmuş. Şimdi tavuğumuzun tadına bakalım.
Ben.
Arkadaşlar enfes olmuş. Çok güzel, bayıldım. Şimdi en küçük kardeşim tadına bakmak istiyor. Onunla bakalım. Mehmet Efe gel bakayım sana, bak tadına. Nasıl olmuş? Elinle değil, çatalla. Bak bakayım tadına. Tavuğu çok seviyor kendisi. Nasıl olmuş? Hadi yorum yap bakayım.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok güzel olmuş diye. Yani beğenmiş. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir Hatay'a özgü kimyonlu biberli aşımız. Yanında da tavuğumuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bana abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.